Birlikte kendi videolarımı göstereceğim. Hadi görelim ne yapmışım. Ha, bunu izleyelim.
Bu yüzden birlikte hepinize merhaba.
Videoda kendim konuşuyorum. Burada kendim. Ben konuşmayayım hadi bu videoda.
Teröristlerden.
Çektim zaten ben. Merak etme.
Hadi başlayalım.
Diğerlerini görün. Bir sürü.
Beni yenemez.
İşte benim kartlarım bakın arkadaşlar.
Beni yenemez. Beni yenemez.
Biliyorum evet. Ama o yenebilir.
Ne olmuş? Ya Semih abi ona herkes yapar. Senin haberin yok galiba.
Nasıl da koydu Galatasaray.
Benim çekmemi izleyin.
Nasıl da koydu Galatasaray. Nasıl da koydu Galatasaray. Nasıl da koydu Galatasaray. Nasıl da koydu Galatasaray.
Koray bugün
Var gece çözemez bizi. Skibidi dop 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 yes yes yes.
Gençler kafası trilyon, o nasıl tripler? Çık o kanaldan oğlum, öldün mü ses ver. Varsa gideriniz benim hoşuma gider.
Varsa şekerimize çay gidelim, çatlaya patlaya caddeye inelim gezelim.
Gençler kafası trilyon.
Tu me dis pas les choses. Allo, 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 elle je deviens paro, paro. Tu me dis pas les choses. Allo, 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 elle je deviens paro, paro. Tu me dis pas les choses. Allo, allo, Alo, envy, envy, je paro, paro. Tu me dis pas les choses.
Arts was popping my
Baltimore, İzmir, Los Kilas.
Umut, bugün Almanya'dan arkadaşım geliyor. Türkçe biliyor. İşte geldi. Merhaba arkadaşım. Umut.
Ahmet'in babası burada mı?
Burada hocam.
Sizi çok tebrik ederim. 10 numara çocuk yetiştirmişsiniz. Dersleri çok iyi. Baba baba bir de seviniyor. Git çocuğu sanayiye ver. Senin yetiştireceğin çocuğun ben ta
Hayırdır lan? Hayırdır lan?
Money machine, feel so clean like the money machine. Show me what you do, I ain't trying to go to bed. I get up for days, I'm trying to get it right. Said it all before.
Alın kuzenim. Hep merak ediyordunuz, alın. <laughs> En baştan. Macera da yeni başlıyor.
Money machine, feel so clean like the money machine. Show me what you do, I ain't trying to go to bed. I get up for days, I'm trying to get it right. Said it all before.
Hayırdır lan? Hayırdır lan?
Money machine.
Hasan ne lan? Abi git ya.
Prensesler, kahramanlar, periler, cadılar bu masalda. Hep beraber başarabiliriz. İyiler kaybetmez asla. Prensesler, kahramanlar, periler, cadılar bu masalda. Hep beraber başarabiliriz. İyiler kaybetmez asla. Prensesler, kahramanlar, periler, cadılar bu masalda. Hep beraber başarabiliriz. İyiler kaybetmez asla.
Anca yargılarlar bizi anlamaz.
Hocam Mehmet arkada
Bir daha çekebilirim.
Anca yargılar.
Hep beraber bakalım şimdi. Bunu da kaydettik.
Prensesler, kahramanlar.
Arda Güler'i göstereyim.
Hangi araba güzel? Hadi bakalım. Buysa beğen. Eğer buysa takip et. Eğer Lamborghini ise yorum yap. Eğer buysa düet yap.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı görsen ona ne söylerdin?
Ne bileyim ki, çok şey söylemek isterdim. Hep yanında olmak isterdim.
Bir kere benim için dua etmesini isterdim.
Ben günahlarımın affedilmesini isterdim eğer varsa. Ve en çok hafız olmak isterdim. Bundan bana hafız olmam için dua etmesini isterdim.
Ağlardım abi. Gördüğün gibi. Hiçbir şey söylemezdim. Ellerini öperdim. Ayaklarını öperdim. Beni de yanına al derdim efendim.
İleride göreceği ümmet çok iyi bir ümmet değil. Bunu söylemek isterdim.
Nasılsın demek isterdim. Hal hatır sorardım. İslam neden indi işte. Kur'an-ı Kerim gördüğünüzde ilk ne düşündünüz?
Canım, gülüşlerine hayranım, damarlarımda kan.
Ya kanka bunu atmayın ya. Ben bunun adını bilmiyorum. Sosyal medyada çok görüyorum, canım çok çekiyor. Bu Türkiye'de var mı kanka ya? Adını bilen yazsın yoruma lütfen ya. Ya kanka bunu atmayın ya. Ben bunun adını bilmiyorum. Sosyal medyada çok görüyorum, canım çok çekiyor. Bu Türkiye'de var mı kanka ya? Adını bilen yazsın yoruma lütfen ya. Ya kanka bunu atmayın ya. Ben bunun adını bilmiyorum. Sosyal medyada çok görüyorum, canım çok çekiyor. Bu Türkiye'de var mı kanka ya? Adını bilen yazsın yoruma lütfen ya. Ya kanka bunu atmayın ya. Ben bunun adını bilmiyorum. Sosyal medyada çok görüyorum, canım çok çekiyor. Bu Türkiye'de var mı kanka ya? Adını bilen yazsın yoruma lütfen ya. Ya kanka bunu atmayın ya. Ben bunun adını bilmiyorum. Sosyal medyada çok görüyorum, canım çok çekiyor. Bu Türkiye'de var mı kanka ya? Adını bilen yazsın yoruma lütfen ya. Ya kanka bunu atmayın ya.
Süper Lig'in en değerli
Gel aşkım gel, seni ailemle tanıştırayım.
I'm a boss, I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass, I'm a bitch, I'm a boss, I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass, I'm a bitch, I'm a boss, I'm a bitch and a boss, I'ma shine.
Gel aşkım gel, seni ailemle tanıştırayım.
Ay canım.
Ne kadar tatlı oldu.
Allah'ım.
Aa oğlum, ben sucuk almayı unutmuşum. Geliyorum hemen. Ne olacak şimdi? Baban da gitti. Ben geçiyorum ama bunları sana söyleyeyim. Yani geçmek zorundayım. Sırada insanlar var. Ama bunları kim ödeyecek şimdi baban gelmezse? Sen ödeyeceksin. Nasıl ödeyeceksin? Ödeyemezsin ki. Çünkü senin paran yok. Nereden olsun? Gitti. Toplam 125 TL. Hadi alayım.
Ay kıyamam. Sen bana harçlıklarını mı veriyorsun? Ver hadi ver. Tamam ben. Tamam ver ver. Ben bekleyeceğim babanı, söz. Ha? Biz papayla Almanya'dan geliyoruz. Türkiye'ye yazları geliyoruz. Türkiye cennet. Yeter mi? Yeter yeter. Eyvallah. Aa oğlum ben sucuk almayı unutmuşum. Geliyorum hemen.
Koş özgürce ormanda. Koş, koş Doruk, hadi koş. Yelen uçuşsun rüzgarda. Koş.
Enişte be. Ben ölürsem ne yaparsın?
Sen ölürsen ne yaparım? Ben de ölürüm lan.
Vay can eniştem, neden ölürsün?
Yani sen ölürsen bu kadar mutluluğu herhalde benim kalbim dayanmaz. Büyük ihtimal kalp krizinden ben de ölürüm. Ne yapacağım? Sevineceğim, göbek atarım tabii.
Enişte be.
128 milyon dolar mı? Yoksa gözlük mü? Çok kolay.
Özür dilerim abi.
Berat bana az önce
Şeytanın namaza kaldırdığı adam. Beyazıt Bestami Hazretleri bir sabah uykuda kalır ve namaza kalkamaz. Ve namaza kalkamadığı o gün korku, telaş ve pişmanlık
Aa, kulu.
Reisler şimdi doğru Sinyor ameliyathaneye gidiyor.
Ne? Ne yiyorsun? Bana da ver. Come again.
Canım, gülüşlerine hayranım, damarlarımda kanım, sensiz.
Ayaz bak buraya oğlum, bak burada ne var bak. Ne var bak. Bu yuvarlak yere bak, tamam mı? Evet, harikasınız, bozmayın. Ayaz, Ayaz bak buraya oğlum, bak burada ne var bak. Ne var bak. Bu yuvarlak yere bak, tamam mı? Evet, harikasınız, bozmayın. Ayaz.
Nerede kız o yarım akıllı koca?
İçeride, ne oldu anne?
Ne olacak? Yeni aldığım tunikleri hep kesmiş ama vallahi göstereceğim ona. Neredesin lan hortlu yassı damat? Gününü göstereceğim ben sana şimdi.
Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allahu Ekber.
Nerede kız o yarım akıllı koca?
İçeride, ne oldu anne?
Ne olacak? Yeni aldığım tunikleri hep kesmiş ama...
Ellerini kaldır ve omzunun üstüne koy. Tamam tamam. Başının olmasın o. Hayır, omzunun. Böyle iyi mi? Çapraz şekilde. Hadi hadi. Tamam. Tamam. Heh. Oldu mu? Şimdi yavaşça sol elini öp. Ne? Sol elini öp dedim sana. Tamam tamam öpüyorum.
Oldu mu? Tamam, şimdi bir yandan öp, bir yandan da şunları söyle. Canım kendim, kendimi çok seviyorum. Ben var ya ben bir taneyim diyeceksin. Hadi hadi. Tamam tamam. Canım kendim. Oy kendimi çok seviyorum. Bir tanem benim. Oy. Bir daha seni buralarda mutsuz görürsem seni içeri atarım. Duydun mu? Tamam tamam duydum. <laughs> Kendimi çok seviyorum. Şimdi yavaşça ayağa kalk ve toz ol buradan. Hadi bakayım. Kendini severek git. Tamam tamam. Sen hatırlatmasan da ben seviyordum zaten. Hadi size kolay gelsin canım kendim. <laughs> Unutma, her zaman pozitif ol. Ellerini kaldır ve omzunu...
Sizce Kürt böreği mi, Kürt böreği mi? Sizce Kürt böreği mi, Kürt böreği mi?
Emre abin istese Başakşehir'e gider misin?
Hemen.
Emre abin istese Başakşehir'e gider misin?
Hemen.
Emre abi
Do my makeup, bathe in my perfume. Quick shower won't take too long. I'll be done, just sing this song. So me and plastic can make me shine. We can make a dollhouse, follow your design.
Sana sana zahmet. Domasyal be koy kafa kasket. Onlara benden bahsedecek bir